Ananı bu nerede? Oy, vallahi. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sınıfta Shadow Fight 2 oynayacağız ama bunun değişik serisi yeni çıktı. Bu videoya 1000 like istiyorum. İnşallah gelir ve atarsınız siz cansınız. Hemen dedik ve oyunumuza başladık kanki. Gölgeyi seçmiyoruz. Yani biz buyuz. Abi bir tane koydu bana. Vay vallahi ölüyorum kanki. Ben ölüyorum. Bismillah. Ne oluyor? Adam benim kılıcımı götürdü amına. Ya senin ben yapacağını... Oo. O adam beni gitti. İlk kez oynuyorum arkadaşlar, ona göre başarısız ölebilirim. Burada mükemmel sağlığı seçiyoruz. Hani burada şey olacak. Mükemmel sağlık dediğimize bakın. Canımız nasıl doldu lan? Dolmadı canımız. Ya sizin yapın oyununuzun anasını. Bir tane koy kankim. Ya facecam düşmüyorum ya. Tamam. Bir tane böyle koyacaksın abi, bitti. Bitti gitti. Ya bak bir tane yere yapıştırırım seni, yumurtan çıkar. Tövbe estağfirullah. Arkadaşlar özür dilerim. Ya çocuklar izliyor ya bu. Ne konuşuyorsun abi? 5 canı var. 5 canı var. Orrrr. Heh, adam uçtu amına. Havalara uçtum gökyüzüne. Lastik. Ne? 2 dakika oldu ama. Lan ne oluyor? Lan oğlum, bizde elektrik var. Tuh. Abi ne güzel vuracaktım be kanki. O böyle elektrikle sokarım seni. Arı gibi. Ne yap? İkimiz de maymun olduk ama.
La pisi. Ya, bir tane koyarım. Facecam düşüyor arkadaşlar. Hasarı 20 hasar arttırıyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Birazdan Akinator birazdan dediğimde birkaç günden sonra Akinator'u Ramazan gelmiş arkadaşlar. Oruç tutanlar Allah orucunu kabul etsin. Yani dediğim abi. Ben yani çocuğum halle ona göre. Çocuğum diye oruç tutamadım. Çocuk işte. Büyüyünce tutarız. Şimdi 11 yaşım var. 13 yaşıma girince tutacağım. 13 yaşıma girince tutacağım. Çünkü bana hale geç yani oruç tutmama. Öldürdük. Muazzam sağlık. Muazzam sağlık verdik arkadaşlar. Muazzam sağlık bir boka yaramadı. Oo, çok iyi fake attık. Oo, bir tane koyduk, 32 gitti ama bir bok hasar veremedik, öldük. Bunu yedik bak. Dur abi. Facecam'i çekeyim. Maksimum yapmaya çalışacağım. Yükselt diyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Oyunu da anlamıyorum arkadaşlar. Çok olsa diye o anlamıyorum. Ne oynuyorsun amına? Dur. Oğlum yeter. Daha artık şey olmuşuz artık. Ne geliyor? Hücum başını ücretsiz gölge. Bu ne? Bu ne ki arkadaşlar? Bana. Tamam'a basacağız. Yükselt. Ana iyiymiş. İyi pasifler. Burada bok veriyor arkadaşlar. Almayın sakın. Hem bura aldım geldim. Savaşı şimdi başlayabiliriz kanki.
Oyun hala başlamış. Ekran görünüyor. Ayaklarını yere değdirmesin iyi olursun. Bizim görüyorsunuz canımızı. Hayvan gibi canımız var. Adamın bir bok canı yok. Gördünüz. Baba baba hareketleri kes. Ay burası ya. Pelesin videosu da gelebilir. İnfaz. İsterseniz gelebilir, istemezseniz size kalmış. E-futbol videosu da gelebilir. Çok donuyor abi telefon. 2 GB tutacak bu. Çünkü editle beraber. Yani edit de yapıyorum arkadaşlar yani. Tam videonu böyle kesmiyorum. Artık oraya basıp kesmiyorum. Kapçakta editle yapıyorum. Bir tane koyarım sonra. Sen adam ol. Atlayacaksan düzgün atla. Lan ne oluyor? Lan bacını. Oho! O kırmızı şeyler vurduk adamın. Dıla çıktı. Muazzam sağlık. Diyelim. Ona 400 canımız var. Ninja kardeşim. Kızsın da senin bir bokun yok. Bir tane koyarım kardeşim böyle. Senin böyle içinden geçeyim. Oho, mükemmel ötesi. Kırmızı şey gelse. Şimdi yerim ama. Facecam görsem. Baba baba kırmızı şey geldi. Boom. Ya yeter. Bak kırmızı şeyle senin kafana bir koydum. Adamın adı adına. Yırtma zamanı, yırtma zamanı desek kırmızı şey geliyor. Aynı birleşiyorlar. Bak. Gördünüz. Adama aman vermeyeceksiniz arkadaşlar. Böyle. Puh. Lan adam lan diyeceksiniz. Sonra adam olacak işte böyle. Ama bu adam olmuyor. Gördünüz nasıl adam yapıyoruz. Akinator'u düşsün bu.
Dövüş. Akinator zamanı değil amına. Öldürmemiz lazım. Bu bizi... Biz vuruştuk canımız kalmış. Vallahi bir vuruştuk canımız. Ya. Kafadan vurdu. Ya yapma. Arkadaşlar biz senin de sonuna geldik. Allah sizi korusun. Kendinize iyi bakın. Çok hastalanmayın, hastalanırsanız çok kötü olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Boom. Boom. Bu ne?